Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hanımlar, beyler, ekran başına konumuz diş. Çok değerli bir konuğum var şu anda. Diş hekimi ve protez uzmanı Doktor Zeynep Giray. Şu anda yayın konuğum. İyi sabahlar Zeynep Hanım.
Çok teşekkür ederim. İyi sabahlar Ebru Hanım.
Nasılsınız?
Sizi görünce çok enerjik hissediyorum. Çok iyiyim. Çok teşekkürler.
Siz de öyle. Ne güzel enerjiyle geldiniz.
Çok mersi.
Bugün şimdi sizden güzel yeni bilgiler alacağız. Ben biliyorum ki dünyadan, Avrupa'dan, Amerika'dan birçok insan Türkiye'ye geliyor. Çünkü ben de Amerika'da bir süre yaşadığım için bana da çok soruyorlardı. İşte dişlerimi işte mesela beğeniyorlardı. Nerede yaptırabiliriz? Çok iyi diş hekimleri var. Ne kadar iyi yapıyorlar.
Kesinlikle.
Birçok arkadaşımızdan denk düştü, gördük Türkiye'de.
Çok doğru.
O yüzden tam şimdi sizi bulmuşken bu konuya değinmek istiyorum ben. Avrupa'dan gelip, Amerika'dan gelip ülkemizde diş tedavileri, implantından işte estetik tüm tedaviler değil mi?
Diş tedavilerini yaptırmak istiyorlar. Estetik tüm tedavilere kadar. Evet, evet, evet.
Hepsi için geçerli bu.
Hepsi için geçerli.
Hepsi için geçerli. Nelere dikkat etmeliler onlar buraya geldikleri zaman?
Çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bir soru çünkü Türkiye hakikaten diş hekimliği alanında çok gelişti. Türk diş hekimleri çok tecrübe sahibi oldular.
Orada olunca bunu daha iyi anlıyoruz, biliyor musunuz?
Değil mi? Sağlık sistemleri de çünkü Türkiye'de hakikaten çok pratik aslında. Biz çok zorlu işleri çok pratik şekilde çözebiliyoruz.
Çok pratik. Çok doğru.
Bu konuda çok gurur duyuyorum aslında Türk diş hekimliği ile ilgili.
Ne güzel, çok gurur verici.
Ama yurt dışından gelecek kimseler belki şunlara dikkat etmeli. İşte bir adres arıyorlar, işte kime gitseler, kaç gün kalmalılar gibi konular var.
Evet.
Orada bir referansları varsa, yani bir yakını bir tedavi görmüştür. O refere edecek kişinin de bilgisine güvendiği bir kişinin referansı olursa daha değerli. Ben kendimden örnek vereceğim. Ben doktorumu seçerken Ebru Hanım, büyük merkezlere gitmek yerine birazcık butik hizmet almayı daha çok seviyorum. Yani alanında uzman bir kişiyi buluyorum. Onunla da birebir iletişime geçip butik hizmet almayı daha değerli buluyorum. Çünkü bir büyük hastane, lütfen yanlış anlamayın, kendimden örnek vereceğim.
Evet.
Büyük hastaneye gittiğimde bir doktorla iyi bir iletişim halindeyim ama o belki daha sonra ayrılabiliyor. Tedavi kontrolü olmuyor. Diş tedavisinde yaptığınız zaman, örneğin işte biliyorsunuz implantlar çok popüler yapılıyor ama onun yıllar içerisinde takibi de çok önemli. O yüzden bence bunu seçerken bir referans, iki butik hizmet almak çok önemli diye düşünüyorum.
Gerçekten önemli. Farklı bir şey söylediniz esasında. Ama bence çok doğru.
Öyle mi?
Çünkü hani büyük bir hastane içinde karışık böyle insanın kafası da karışıyor yani.
Değil mi?
Çünkü her şey var orada.
Evet.
Ama hani spesifik
Bazen avantaj oluyor büyük hastaneler. O da doğru.
tabii bir takım laboratuvar bir şey gerekiyor.
Evet, kesinlikle o da avantaj.
Ama şimdi mesela özellikle diş içinse spesifik hani bir şey için e, Daha hani butik bir yere gitmekte bence de fayda var gibi.
Evet. Tabii. Ben hastalarıma şunu diyorum, örneğin bir estetik işlem yaptırılacak veya bir implant cerrahisi yapılacak ki onun ömür boyu takibini yapmak gerekiyor. Diyorum ki hedefinizde 12'yi vurmaya bir tane hedefiniz, yani bir kere şansınız var. Hedefi tam 12'den vurmalıyız. Onu çünkü repete diyoruz. İkincilleri, üçüncül tedaviler biraz daha komplikasyonlu, zor oluyor. Yani bir kere bir tedavi yapılmalı ve en iyisi yapılmalı bence hasta. Hele hele bu kişi yurt dışından geliyorsa. Çünkü zamanı kısıtlı.
Evet, zaman deyince mesela kaç gün kalmalılar?
Orada
Diyelim ki yurt dışından geldiler, bir diş tedavisi yaptırıyorlar.
değil mi? Evet.
Mesela kaç gün kalması gerekir?
Ben bir hafta 10 gün süre veriyorum. Ama buradan bizi belki meslektaşlar da izliyor. Biraz onlara da bir rehber olmak adına şu şekilde bir protokolümüz var bizim. Hasta bir şekilde telefonumuzu bulmuş, bize ulaşmış. Ondan daha önce orada çektirdiği bir görüntüleme istiyorum. Bu bir tomografi olabilir, bir büyük röntgen olabilir, küçük röntgenler olabilir. Ve de ağız içi fotoğrafını istiyorum. Ne kadar çekebilirse. Sonrasında bir online yüz yüze bir görüşme ayarlıyorum. Genellikle bunları akşam saatinde evdeyken ayarlıyorum. Çocuklar girmesin kapıyı kilitliyorum falan böyle.
Evet, konsantre.
İngilizce veya işte evet bazen işte yurt dışında yaşayan gurbetçi vatandaşlarımızla Türkçe konuşuyoruz. Bazen İngilizce konuşuyoruz. Onlarla bir yüz yüze görüşmeyi Ebru Hanım çok kıymetli ve değerli buluyorum. Sonrasında tarihlerimizi ayarlıyoruz. Yani hasta gelmeden ne yapılacak işlemi biz belirlemiş oluyoruz. Hemen tedavi alıyoruz. Çünkü zaman kısıtlı. Pardon öyleymiş böyleymiş deme şansımız yok. Olası tüm komplikasyonları o kısa sürede çözmek durumundayız.
Hı hı.
Ben tercihen böyle çalışmayı seviyorum ama burada diş hekimleri azıcık dezavantajlı bir saç ekimi, bir plastik cerrahide süre çok daha belirginken bizim işlemler birazcık komplikasyon açık olabiliyor. Bu ne demek? Kaplamanın altında bir şey görmüyorsunuz röntgende fotoğraf ama açtığınız zaman başka şeyler çıkabiliyor.
Çıkabiliyor.
Sürelerimizi o yüzden biraz böyle esneterek söylemeyi tercih ediyorum ama bir hafta 10 gün gayet yeterli olabiliyor.
Bir hafta 10 günde birçok şey yapılıyor zaten.
Tabii ki, tabii ki. Önceden ama güzel bir planlama yaptıysa.
Evet, planlama, kişinin yüz yüze görüşmeyi sağlıyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani sonuçta o kişinin, ya herkese farklı, kişiye özel bir tedavi olduğu için
Evet, evet. Orada da yüz yüze de şunu anlıyorum aslında, hastayı tedavi edebilecek miyim? Sonuçta bir şifa veriyoruz. Yani biraz belki bunu söylemek doğru değil ama o karşılıklı güveni sağlamamız lazım. Hastanın da doktoruna güvenmesi, benim de o kişiye güveniyor olmamız lazım. O yüz yüze görüşmeleri yapmak bizim işimizi çok başarıyla bitirmemize sağladı diyelim.
çok çok iyi. Peki daha çok neler yapılıyor?
Yurt dışından gelen, evet, bir tek kanal tedavisi için dahi Londra'dan gelen hastam oldu.
Yurt dışından gelenler mesela. Hı hı.
Amerika'dan gelip işte bütün dişlerini çektiğimiz, bütün implantlı protezleri yaptığımız hastalarımız da oldu.
Ne güzel.
Evet ama genellikle implant yaptırmak için de geliyorlar. Bir de son zamanlarda estetik Gülüş tasarım için de gelen hastalarımız oluyor.
Gülüş tasarımı. Hı hı.
Evet, bu da çok fazla geliyor.
Hı hı.
Bunları da başarıyla yapabiliyoruz.
Evet, en çok yapılan uygulamalar bunlar yani yurt dışından gelenler için.
Evet, evet, kesinlikle.
Anladığım kadarıyla kişinin isteğine göre de ağız yapısı, diş durumuna, diş sağlığına, ağız sağlığına göre de kalış süresi ona göre değişiyor.
Evet. Kesinlikle. Evet, evet.
Peki implant yaptırmak isteyenler nelere dikkat etsinler? Herkes ekran başına diyorum.
Evet.
Sadece yurt dışından gelen hastalar değil, hepimizi ilgilendiriyor.
Değil tabii ki.
İmplant deyince çok çok mühim.
Tabii, çünkü bir materyal düşünün, ağız çene kemiğine yerleştiriliyor. Onun üstünde bir protez yapılıyor ve ömür boyu ağızda kalması planlanıyor. Yani bunun hakikaten çok doğru planlanmış ve üstündeki protezin de çok doğru bir şekilde fonksiyon görüyor olması lazım. Hemen banko bir şey söyleyeceğim, markasını sorsunlar.
Marka.
Evet, bu bazen hekimler tarafından da ticari olarak işte en iyi marka şu, bu bir fiyatlandırma veriliyor. Ama ben bunu da çok doğru bulmuyorum. Bir hastama şunu anlatıyorum. Bir duvar düşünün. Duvara çaktığınız o betonun sertliğine göre olan çivi de farklı. Tahtaya çakılan çivi de farklı. Ben markayı kemik yapısına göre tercih ediyorum. Marka neden önemli? Neden hastaların bunu bilmesi gerekiyor? Çünkü olası bir değişiklik söz konusu olduğunda o markaya ait anahtarlar ancak o implant, o protezlere müdahale etmemizi sağlıyor. Örneğin ben 20 yıllık hekimim. Çok vaka gördüm haliyle. Örneğin yıllar evvel yaptırmış hasta implantlarını ama marka bilmiyor. Ben o markayı bulabilmek için o kadar uğraşıyorum ki markayı buldum, bu sefer firmaya ulaşmakta zorluk çekiyorum. Ama bugünümüzde artık hem hastalar hem hekimler çok bilinçlendi. Hekimler implant yaptığı hastalara mutlaka sertifikası barkoduyla hangi marka ve hangi seri numarasıyla üretilmişse onu veriyor. Hastalar da bunu saklayabiliyorlar. Nitekim biz kliniğimizde de hastaların arşivlerinde mutlaka o firmaların markaları arşivliyoruz.
Evet ve de bir kart veriyorsunuz yaptığınız kişiye.
Kart veriyoruz kesinlikle.
O kişi de hani hangi
Ömür boyu o sertifikasını saklayacak. Evet.
saklayacak.
Evet.
Evet, o da mühim bir şey.
Çok.
Tabii bu implant yine tabii siz Türk hekimlerinin pratikliği ve çabukluğu hani ve çok iyi oluşu bunun üstüne.
Kesinlikle. Tabii. Kesinlikle katılıyorum.
Yani hepsi bir bütün. İmplantta da bir dünya markası olmuşuz yani implant yapımında. Öyle duyuyorum.
Tabii, tabii. Kesinlikle.
Doğru değil mi Zeynep Hanım?
Kesinlikle doğru. Bir kere çok genç, bilgili ve mesleğini araştıran diş hekimleri zaten yetişiyor. Bizler de artık orta yaşa geldik. Bizler de hakikaten mesleğimizi en üst seviyelerde yapmayı amaçlıyoruz.
Bravo.
Ve hakikaten implantları da acısız, ağrısız, aşağı yukarı 4 dakikada yapıyoruz. Hastalar bazen şaşırıyor, ya bu kadar mıydı? İmplant yaptıracak hastalara bir dipnot daha. Marka sordunuz ama acısız ve ağrısız bir işlem olduğunu da bilsinler. Muhakkak diş hekimlerine düzenli gitsinler ve korkmasınlar artık bu cerrahiden.
İmplant deyince çünkü ay cerrahi bir şeyler hani çok hani korkutucu geliyor bazı insanlara.
Evet. Biz korkalım. Komplikasyonları hekimler biliyor. Sizler komplikasyonları düşünmeyin. Onların önlemlerini biz alıyoruz zaten. Nasıl alıyoruz? Öncesinde tomografi çekiyoruz. İmplant cerrahi sırasında evet acısız ağrısız 4 dakika ama onun öncesinde kliniği ameliyathane koşullarında hazırlıyoruz. Elbette hijyen çok önemli.
Hijyen.
Sonrasında yapacağımız protezi dahi aslında Ebru Hanım implant yapmadan önce planlamış oluyoruz. Bu koşullar altında yapılan bir implanttan hiç korkmasınlar. Ömür boyu ağızda sağlıkla da kullanabilirler zaten.
Evet, ne kadar güzel. <laughs> Kolay 4 dakikada implant.
<laughs> Evet, kolay.
<laughs> Yani Amerikalılar bunu duyduğunda ne diye böyle yani şoka giriyorlar tabii. Şaşırıyorlar. Ve iyi sonuç.
Daha ne ve iyi sonuç kesinlikle. Ve iyi sonuç.
Evet, çok işte önemli olan zaten en önemlisi o.
Evet.
Hani hızlı, pratik ve iyi sonuç.
Tabii. Ve iyi sonuç. Evet.
Evet, cerrahi bir yöntem olduğu için ağrı konusunda ve hani şeyden korkuyor tabii insanlar biraz.
Operasyon sonrası ağrılardan.
Operasyon sonrası ağrıdan.
Onda da antibiyotik kullandırtıyoruz. Gerekirse birkaç gün ağrı kesici kullanıyor. Çoğu hastam hocam yani implant herkes söyledi ağrısız ama hiç ağrım olmadı. Ben mucize yaratmıyorum. Önce onu söyleyeyim. Ağrıyacak vakalarda da öncesinde hastamı bilgilendiriyorum zaten. Bir kemik nakli gerekiyorsa tabii ki onun bazı